Burada hazırlığımızı yapıyoruz. Aylık altmış ila yüz euro arasında bir kira bedeline burayı kiralıyoruz. Almanya'da bahçe evleri çok yaygındır. Genelde büyük şehirlerde yaşayanlar kendi bahçesi olmadığı için bu tarz bahçe evleri alır. Etrafı kapalı, kendi ailenle geçinip mangalını yapıp mangal keyfi yapabileceğin bahçe evleri çok yaygındır. Buraya ekimlerinizi yapıyorsunuz. İstediğinizi ekiyorsunuz. Mısırı, domatesini. Ondan sonra burada bir ev oluyor. Ahşap ev. Küçük ama kullanışlı. Yağmur suyunu biriktiriyoruz burada. Çiçeklerimizi, ekinlerimizi bununla sulamaya çalışıyoruz. Böyle bir ahşap eve sahibiz. Ahşap evde çok basit ama kullanışlı bir biçimde yapılmış. Burada istersen yatabilirsin de ama burada da mutfağımız var. Çok küçük ama kullanışlı. Depo gibi kullandığımız bir çatı kat var. Aylık altmış ila yüz euro arasında bir kira bedeline burayı kiralıyoruz. Ahşap evleri. Bahçemizin ağacı da var, meyve ağacı. Burada hazırlığımızı yapıyoruz. Kendi mangalımızı burada rahatça aile ortamında keyfimizi, mangal keyfimizi gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de böyle bir kullanım var mı? Bahçe evleri kiralayabiliyor musunuz?